Drop that fucking ass.
Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün, bugün yanımda İlker var.
Ben de İlker.
Evet, bugün DiverSity oynuyoruz.
DiverSity. DiverSity.
Gir.
Merhaba arkadaşlar, ben İlker ve bugün e, Yiğit'le e, DiverSity oynayacağız.
DiverSity.
DiverSity'ye oynamaya karar verdik.
Evet.
Şimdi şunu alıyoruz. Burası açılıyor.
Evet. Evet.
Açıl lan. Hı, açıldı.
Açıldı.
Yahoo, oraya.
Evet. Ben koyacağım bu sefer ben. Kaç.
Geldi bile.
İyi al. Koydum mu? Bekle şimdi.
Analyze item please sense. Ha.
Hadi.
Lütfen geri durun diyor.
Hadi.
Lütfen geri durun diyor. Ha.
Heh, açıldı. Bugün Adventure oynayacağız.
Adventure.
Her gün iki tane normalde oynayacağız. Süre yeterse.
İki tane.
Ya bir tane de olur bilmiyorum. Bir tane olsun hadi. İki tane çok olur.
Aa, ne kadar da tatlılar.
Aa, kafalara bak.
Gel oğlum. Aa, kale var lan burada.
Aynen kale var lan. Ne yapacağız acaba?
<laughs>
Düğme var şurada, gel. Ne diyor?
Yiğit.
Alo.
Aa maymun. Aa buruk. Aa Yiğit, Yiğit baksana.
Aha, tipe bak.
<laughs> Maymun. <laughs>
<laughs>
Ne diyor? I'm good King Steve. Ee, neyse burada chestler var. Chest var.
Ben ileri doğru gideceğim. Neler var bakacağım.
Tamam, burada chest buldum zaten. Yemek.
Aa, zombi lord diyor. Buralarda bir yerde kale olmasın.
Şey diyor be. Hani şey diyor. E, kötü e, zo- zombi lordu yakalayın.
İşte zombi.
Zombi kralı falan işte öyle bir şey demeye çalışıyor.
Çalışıyor.
Chest. Aa, aa çok güzel, çok güzel. Sana da yay aldım. Sana, sana da yay aldım.
Oh, öküz. Al.
Bir kedi varmış.
Aha, buldum. Kale var lan burada.
Bekle be.
Ha, zombi kalesi.
<laughs>
Dur konuşacağım ben zombiyle. <laughs> Konuştum. <laughs> Neden gülüyorsun sen? Ne diyor? Bana e, bilmem ne kafasını getir diyor.
Oğlum bir de a altı. Oha, altı iniş varmış. Aa, ay şey tamam, okey. Anladım ben. Buradan direkt oha lan. Bu ne?
Yukarıdan mı girdin sen? Bu ne lan?
Yiğit vallahi ben bir yere geldim ama. Aa, hapishane, okey.
Aa, tipe bak.
Ben oğlum bir dakika şey et, değil mi?
Sen nasıl geldin oraya oğlum?
Bir tane chest varsa e, orada da demir set falan vardır. Bekle ben onu. Aa burada. Yiğit'i gördüm.
Benim o. Ha şey diyor. E, Bring my zombinin kafasını getir diyor bana. Evet. İşte kafa getir diyor da zo- zombi herhalde.
Getir sen de.
Başka kim olacak?
Sana şimdi yemek atacağım. Bende bayağı bir eşya var şimdi. Anlatabiliyor muyum?
Biliyorum.
Sana şimdi chest plate aldım.
Pantolon benim.
Pantolon bu sefer.
Benim.
Ay ya hadi be.
Hadi.
Pantolon çıktığını nereden biliyorsun?
E, oynamıştım daha önceden.
Niye o zaman oynuyoruz bir daha?
Ne be oğlum, çok önceden oynadım ben. Bazı yerlerini hatırlıyorum.
Hı. Tamam gel vereyim.
Chest'leri hatırlıyorum zaten. Şu kaleyi mesela unutmuştum ben.
Sana yay vereceğim, gel çabuk hadi. Aa dur, demir kılıç almayı unuttum sana. Ay tahta, ay demir kılıçmış lan bu.
Kanki kafanı alacağım. Kaç. Kafanı alacağım mecbur. Nerede kafan? Kaç kaç kaç.
Hello, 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 hello. Yemek vereceğim sana, gel. Geldin mi sen şeye?
Ne?
Kaleye, bizim kaleye. Ha gelmişim, gel vereyim hepsini.
Kafayı getireceğim önce buraya. Uuu şu adama hastayım, tipe bak. Uuu kanki kafanı alayım mı?
<laughs> Hayır ya. Alma oğlum.
Ee ne diyor? Guard diyor. Gardiyan. Oha ne oluyor?
Aa. Oğlum bak bunlar bizi çalıştırıyor galiba lan, ne oluyor?
Ne oluyor? Bulantı, körlük. Ne oluyor lan? Oha. Nerede?
Oo bunlar o kadar size şey yaptık, niye bizi böyle buraya hapsediyorsun?
Aynen lan. Bu ne? Çek. Bu ne? Tuvalet gel. O ne lan? Aha yer var.
Git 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 direkt. Suyu, sunun olduğu yerden gel kanka.
Direkt direkt.
Neyse direkt şöyle hiç akıntıya bırakmayacağım.
Ne yapıyorsun lan? Ha şey.
Busladım.
Nasıl? Vur. Vur. Vur vur vur.
Oha ne kazmışlar be.
Aha nereye geldik lan? E nereye gideceğiz buradan?
Bir dakika buradan şeye galiba. Bir dakika. Aa, köprü var, köprü köprü. Okey.
Köprü var evet. Ama nasıl çıkacak?
Köprü gör. Gel. Bence şöyle çıkacağız.
Ben bulamadım.
Kanka bak. Şöyle.
Şuradan çıkacağız da.
Aa, bekle bekle.
Bu ne lan?
Bekle bekle.
Olmuyor.
Lan. Oha.
Şuradan şuradan gel.
Oradan mı?
Yok buradan da değil, şuradan.
Bence kanka şuradan bir yerden çıkacağız. Aynen. Buldum buldum. Gel.
Aynen.
Gel. Aa düştü. Bak şöyle.
Nasıl? Neredesin? Ha buradan.
Böyle. Şimdi burada e, bir dakika ben bu tarafa gel, gel benimle gel. Buraya gidelim ilk önce.
Nereye? Bu taraf.
Buraya. Selamun aleyküm.
Ee, nereye geldik? Bu ne?
Aa ben bu ben bu adamı çok seviyorum.
Oha kastı. Ah, tamam.
Bende de var. Şimdi bu ne? Hello guys. Ha.
Bir şey buldum.
Burada bir
Bir şey buldum. İki tane oynayalım.
düğme olacak.
Bugün bugüne özel iki tane oynayalım. Altı weeks bilmem ne diyor. Altı haftadır buradayım falan diyor galiba.
Herhalde.
Şimdi öbür tarafa gidelim gel. Orada da bir yer vardı değil mi? Hatırlıyorsam.
Orada bir yer vardı da nereye çıkıyor?
Gördüysem, hatırlıyorsam.
Bilmiyorum.
Gel.
Unuttum.
Gel yine şey yapalım oradan.
Çok önceden oynamıştım.
Yok yok hatırlıyorsam değil, ben oynamadım. Şey, gördüysem dedim.
Yok. Hatırlamıyorum ben. Görüm tanırım ben.
İlk önce öyle dedim. Sonra gördüysem.
Sen ne konusunu tartışıyorsun?
Neyse se- selam.
Selamünaleyküm. Aha burada. Ne yapacağız buradan şimdi? Aa selamünaleyküm.
Bekle.
Ne yapıyorsun lan?
Kanka buraya gir bir. Gel.
Düğmeyi araklayayım orada. <laughs>
Arak, dur araktayım ben de.
Git arakla, lazım olur.
La.
Aa, lazım olacak evet buraya. Yo. Buraya değil değil mi?
Oraya değil, oraya değil. Bir dakika.
Geri döneceğiz galiba aynen.
Aa orada kapı vardı değil mi?
Evet oradaki kapıyı. Açamamıştık hatta.
Aynen.
Geç.
Lan takılıyorum.
Ya geç sen, ben basayım. Geç.
<laughs> Bas. Dur dövmeyi alıyorum. Dövmeyi, evet dövmeyi alıyorum.
Dövmeyi al, lazım olacak.
Çünkü orada görmüştüm. Orada kapı vardı, hatta açamadık, sonra ki chest vardı, sonra oradan altı hafta buradaydım falan diyor.
Buraya geldik işte.
Buradayım diyor. Dedi.
Ha oradan gideceğiz işte.
Oradan gideceğiz.
De şuradan ben gel.
Çabuk bitecek, çabuk bitecek gibi bana geliyor lan.
Aynen. Kolay zaten.
Kolaymış yani.
Aynen.
Uzun süre önce oynadığımız için sorun yok. Yani Yiğit oynadı.
Bazı yerleri hatırlıyorum ben.
Be- ben de. Ama
Evet buraya. Demire koy bence.
bence de.
Çünkü boşuna yapmamışlar orayı.
Bas.
Dur ben geleyim.
Yahoo. Bir dakika. Ee. Aa level level var, tamam.
Yani heh tamam gel.
Aa, aa sona mı geldik lan?
Buna bakalım.
Bekle. Gidelim.
Yok lan son değildir burası.
Burası ok, neyse burası son değil. Burada yer var. Yahoo. Aa merdiven.
Bence son değil.
Beni busla busla. Ay beni busla. Busla vur.
Vur bana. Vur bana, vur bana.
Oma iç içe giriyoruz. Niye böyle yapıyorsun? Aa, burada yer var.
E bu ne? Bitti mi?
Bas bakayım oraya.
Nereye geldik?
Ha turuncun geldi. Okey okey. Bak buraya koyacağız.
Tamam bitti. Buraya koy. Dur şimdi.
Tamam bitti.
Burada bir şey olacak bekle.
Bitti galiba, bekle.
Evet tamam bitti. Bak.
Kapandı bak. Kapanmış kapanmış.
Tamam. Kapanmış.
Gel başka bir, bir el daha oynayalım. Ben çok zevk eğlendim.
Aynen ben de eğlendim. Şimdi
Bekle bekle daha hiç e, boss boss'a girmeyelim. Sur- Survival var.
bildiğimiz bir şey yapalım bence.
Labirent var.
Parkur yapalım. Parkur bence. Labirent de eğlenceli olabilir.
Gel parkur. Parkur yapalım.
Parkur yapalım bence. Gel.
Ee, Red Fist başla. Ona da bas. Böyle. Hı.
Bismillah.
Oha. Uuu. Bu ne lan?
Vay.
Güzelmiş.
Ben direkt yürüyorum abi burada. Hiç zıplamadan. <laughs> Kaydet diyor. Checkpoint atıyor.
Ee, ha.
Basmadan. Ah.
Dur oğlum, karıştırıyorum. Geçme önümden.
Heh, tamam atladım ben. Checkpoint. Checkpoint. Ah. Checkpoint. Ah. Ah yine oldu. Geçti lan kızan. Ben parkur kazması olduğumu biliyorsun değil mi?
Evet.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hayır.
Yeah. Yeah. Parkur kazması çıktı.
Ben dedim sana parkur oynamayalım. Çok sinir oluyorum.
Ah.
Ah.
Bacağım, bacağımın kırıldığını hissedebiliyorum. Aa.
<laughs> Ya.
<laughs> Abi lan atlayamıyorum şurayı ikide bir. Burası dörtmüş.
Yeter lan.
Yeah. Abi bir türlü atlayamadım ya.
Atlanmıyor.
Bir dakika. Yeah. Abi. Ben buraya checkpoint çekmeyecektim.
Atladım.
Atladın mı?
Hayır. <laughs>
<laughs>
Ya. Ya yeter.
Abi ben buradan ah buradan gidiyorum. <laughs> Ne yapıyorum lan ben?
Yeter lan.
Lan bir çekil önümden be. Aa ne oluyor?
Ya düş. <laughs> Yeter, şuradan atlayacağım şimdi, yeter.
Aa.
Vallahi yeter. Yeter lan.
Abi atlayamadım. Aa, oha o kadar gerildik lan.
Of be, yok olmuyor.
Abi. İyi. Game mode yapalım.
Kıl payı. Yok. Geçeceğiz orayı. Kolay bir şey burası.
<laughs> Abi ben burada düşüyorum lan niye?
Yeter lan.
Ha.
Dur buralara bakalım. Orası geçilmez.
T P Lilgis. Eee. Aa ne yaptım lan? Ne yaptım diyorum. Düşüyorum ne yaptım diyorum.
Öf. Parkur yapmayalım biz bence.
Oğlum bitireceğiz burayı be, bir şey olmaz. Ona kadar geleceğiz galiba. Bence üçüncü ellide oynayalım.
Oha.
Ama o kadar.
Parkurda zaten bayağı video uzayacak. Geçtin mi?
Geçtim tabii oğlum, ben neredeyim? Ben altıncı şeye geç, ge- geldim. yedi, yediye geçeceğim.
Parkur kazmadığı çıktı. Parkur ortası.
Ben daha beterim oğlum senden. Sana ışınlanıyorum ikide bir.
Yahoo! Abi.
Ya insan son yerde düşer mi? Bu ne lan?
Çok güzel. Vay, adamlar yapmış. Ah abi ya.
Oha ben tutturdum gidiyorum.
<laughs> Oha, oha ben de.
Oha. <laughs> Nasıl tutturdum gidiyorum bak sen.
<laughs>
<laughs>
Sana bakmaktan düşüyorum ikide bir.
Oha bildiğin tutturdum gittim. Gel. Oha akşam oldu.
Oğlum bu sefer ben ışınlandım. Lan ne oluyor?
Bu tutturdum. Ya tutturmuştum yine ya.
Tutturdum.
Akşam oluyor lan. Demin nasıl tutturdum manyaktı.
Aa. Aa lan. Aa bak yine parkur kazmalığına döndüm bak. Bak oğlum bak yine parkur kazması oldum ben. Ah oğlum. Aa, oğlum ben ne yapıyorum ya? Lan. Yeah.
Ne zaman bitecek lan bu? Yeter, işkence yapıyorlar resmen.
Aa düştüm mü? Tam T P olacaktım.
Gel şurası geçilmez, çok uzun.
Yeah.
Öf, çok sinir oldum.
Aa tam tuttu. Aa tutturamıyorum lan. T P. Geçtim mi lan? Ha. T P Liliz. Abi parkurda da yani.
Game mode'la geçtim oğlum.
Oha lan. Ben ben merdivende çok kazmayım yalnız.
Abi ben de. <laughs>
Yeah. Hayır. Burayı da mı game mode'la geçeceğiz lan biz? Aa. Tövbe. <laughs> Direkt geçti.
Ah, yeter yeter.
Direkt dedim. Oha. Aa. Lan.
Bu ne lan?
Oha. T P Lilgis.
Sudan geçiyoruz, yok böyle bir şey ya. Oha bu kadar parkur olur mu?
Abi yürü be. İyi, iyi direkt geçti.
<laughs> Buzlarda kayarken, buzlarda kayarken düşüyorum.
Abi buzlar çok kaydırıyor.
<laughs>
Ah. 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 Ah <laughs> abi ya. Çok sinir bozucu bir şey.
Uhu, geçtim.
<laughs>
Parkuru böyle geçmiş olabiliriz arkadaşlar. <laughs>
Evet, o sorun değil. Biz parkur kazması olduğumuzu bildiğimiz sürece parkur dedik.
Yani.
Abi Rukum, aa Rukum iyidir.
Ruhumu iyidir aynen.
Değildir. Oğlum atlarken tut, tutturuyor seni.
İyidir. Harbi lan.
Tutuyor, tutun. Abi ben buraya atlayamıyorum daha.
Oha, bastım gaza gidiyorum. <laughs>
Çitler güzeldir.
Abi sorun yok. Çitler güzeldir.
Çitler güzeldir.
Ya yürü be oğlum. Çit mi güzel? Çitlerden game mode'la geçmek çok güzeldir.
Sandıklar güzeldir. Ama
Chest'ler güzeldir. Yeah. Ah. Lan bir çık. Çık çık çık. Abi ah, tutundum. Çık.
Aa!
Aa, abi burada üstte şey var. O yüzden atlayamıyorum. Her yeri game mode'la geçtik.
Aynen.
Ee, e, çok teşekkür ederiz e, bu parkuru yapana.
<laughs>
Abi atladık lan. Tepeliyesi. Çek lan beni yanına.
Hadi. Hangisine basayım? Gel.
Bekle. Ah bitti. Bitti bitti. Hı, bas işte.
Bas.
Aa, pembe yün geldi bana.
Tamam. Bas.
Koyuyorum. Evet, böyle de parkuru bitirmiş olduk. Hı. Lan. Ha dur, daha bitmedi.
Bitecek şimdi. Evet. Bitti.
Evet evet.
Ee, bu arena öbür videoda olsun.
Arena. Puzzle. Bir dakika. Hangi video?
Dur.
Şey oynayacağız. Öbür videoda Escape oynayalım. Escape.
Evet, Escape oynayalım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere ikinci videomuzda.